Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Çok çok uzun süreden sonra bir replika videosuyla karşınızdayım. Arada bir yapmaya devam edeceğim. Bundan sonra da bir replika Apple Watch gelecek. Bir iki haftaya gelir takriben. Ama bugün inceleyeceğimiz replika ürün bir AirPods Pro iki. Şöyle bir farkı var. Üzerinde bir tane ekranı var. Ürün gelsin. Çok acayip bir ürün. Şöyle karşıya da göstereyim. Çinliler yine bir şeyler katmış kendince. Belki AirPods Pro üç bu şekilde gelir. Hiç sanmıyorum ama yine böyle bir farklılık yapıp üstüne ekran yapmışlar. Buradan kontrollerini yapabiliyorsunuz. Durdur başlat, ileri geri sarma gibi olaylardan bahsediyorum. Vallahi ben ürünü deneyimlemedim. Seçkin Reis almış yine kameranın arkasında, onu birazdan yanıma çağıracağım. Hiç uzatmayalım. Direkt kutu açılımına geçelim. Evet. Ürünümüzün görseli bu şekilde. Söylediğim gibi AirPods iki replikası ama üzerinde herhangi bir Apple logosu yok. İbare de yok. Sadece görüntü olarak birebir aynı logosuz replikalardan. Hızlıca açalım. Kutu var ya, o kadar dandik ki şu kabartma bile değil yani. Üstüne sticker gibi yapıştırmışlar. Şunu da kaldıralım, böyle kitapçıklarına kadar yapmış reisler. İşte resimli bir kullanım kılavuzu. Ulan hepsi aynı ya. Biriniz farklı yapın ya. Reisi kaldırdım kenara. Evet, aksesuarlarımıza bakalım. Şöyle farklı boyutlarda kulak silikonları çıkıyor. X small, small ve large olmak üzere medium'da zaten üzerinde takılı. Oo, babalar yeniliklere ayak uydurmuş. U S B tip C'den tip C'ye bir şarj kablosu çıkıyor. Bu arada ben hiçbir şey yapmadan ekranı açıldı. Şöyle şunu da kaldıralım. Kilidi bile var bak, bataryayı gösteriyor. Batarya düşük. Şimdi hemen geçmeyeyim. Seçkin babayı çağıralım. Birlikte inceleyelim. Hadi ama ya biraz ayaklan hadi. Enerji. Hoş geldin. Seçkin Ayazlar birkaç tane kanalı var, <laughs> aşağı açıklamaya bıraktım.
Hoş bulduk. <laughs> Yeter, hiç fazla uzatmaya gerek yok.
Yeter evet. Seçkin de YouTube kanalına aşağıdaki açıklamadan gidebilirsin. Sen bayağı reklamını yaptın ha bu aralar benden.
Güzel içerik. İçeriği, yani cihazı ben buldum.
İçeriği baba yaptı ve kutu açılımını bana verdi. Normalde kendisi incelemek için aldı.
Hı. Kardeşim benim.
Eyvallah. Şarj aleti inşallah.
Bunu ben internette gördüm yalnız. AirPods Pro ikinin ekranlı modelinde incelemeler çıktı falan. İlgimi çekti. Bir araştırdım, buldum.
AliExpress mi?
AliExpress'ten aldım. yirmi sekiz yirmi dokuz euroluk, <laughs> euroluk bir fiyatı var.
Euro. Euro.
Orada da videosunu da izledim. Kalitesine falan baktım. Dedim bir deneyimleyelim bakalım nasıl bir şeymiş.
Ses kalitesini ben çok merak ediyorum. Bazı replika AirPods'lar beni şaşırtmıştı daha öncesinde. Herhalde bir yedi tane falan AirPods inceledim çakma. Ya bazılarının sesi çok iyiydi, bazılarının çok kötüydü. Buna nasıl çıkacak bilmiyorum ve uzun süredir de replika AirPods incelemiyorum. Geliştirmişlerdir diye düşünüyorum. Bu arada hafif değil ha. Tut bakayım. Normal AirPods'tan ağır.
Normal AirPods'tan ağır.
Bakın şöyle alta baktığımızda burada hoparlörünü yapmışlar. İşte tip C girişi var. Arkasında menteşesi, eşleme butonu. Buraya işte askı takabiliyorsunuz.
Birebir aynı.
Evet, birebir aynı yapmışlar. Bu arada yani hiç fena değil ha dokunmatiği.
Evet.
Çince inşallah değiştiriliyordur ya. <laughs> Var mı ayarların senin? Bir Bluetooth'a giriş yaptım. Açıyorum kapağını.
Pop-up gelecek mi? A sekiz Pro diye çıktı. Tıklıyorum, pop-up gelmedi. Evet, bağlandı. Şimdi şu kulaklıkları da bir çıkartalım. Üstünde jelatini melatini var ha. Şöyle şunları da sökelim. Yani gereksiz yapmışlar biraz ya. Bu niye yapmışlar anlamadım. Hani şarj pinlerini oraya koysaydı anlardım, hadi şarj olmasın, pilini boşa götürmesin diye de saçma salak bir yere sticker koymuşlar.
Türkçe dil desteği var.
<laughs> Biz şok.
<laughs> Evet ama onlara basmadan şöyle geçeceksin.
Şu an Türkçe mi bu? Ha, okey. O ekranın parlaklık seviyesine kadar yazıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben ekran hassasiyetini, dokunuşunu, geçişleri çok beğendim.
Evet, bu kadar iyi olmasını beklemiyordum ben de.
Ben beklemiyordum bu kadar iyi olmasını.
Bir dakika. Bir takıyorum izninle, dinleyebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki.
Teşekkür ederim.
Bak bak.
Gürültü engelleme modları bile var üstünde. Eh, babanın kemiğine. <laughs> Apple Music'ten kayıpsız bir şey açacağım. Aa, konuş bakayım.
A, A, S.
Aa, şu an şey transparan modda. Neyse dur, müzik açalım dur. Müziğe bakmak istiyorum.
Ama burada dondu bu.
Ee, şöyle söyleyeyim, sesi boğuk ama basları fena değil. Yani tabii ki orijinal AirPods'tan çok çok uzak bir kalite var. Yani çok beğendim.
Normal değil mi?
Replikalara göre ortalama diyeyim yani. Bazı çok iyi olanlar da vardı. Dayım sal artık şunu ya. Ben her gün kulağımı iki kere temizliyorum.
Ben bugün temizleyemedim ya.
Tak bakayım.
Bir tane takacağım.
İkisini de tak.
Evet.
Sesine on üzerinden dört beş verilir.
beş verilir çünkü o kalitesizlik hissediliyor.
Evet, bir boğukluk var ama böyle ufak ufaktan da bas veriyor. Şuncuk. My friend. Hiçbir şekilde olmuyor değil mi? Dondu.
İçine tak bakalım.
Bence şarja takınca düzelir.
Ee, kutunun şarj etmiş olabilir.
Oha, saati maati gösteriyor ha, ama üç dakika önce donmuş.
Ciddi nazar değdirdik biliyor musun?
Yani şarjı bitince elbet kendine gelecek bir şekilde ama bu, bu kötü oldu ya hocam.
Hocam nazar değdi ya. Ah!
Bir reset şeyi buldum.
Kaç? on mu?
Yaklaşık on saniye kadar basılı tuttum. Evet, kendine geldi.
Toparladı.
İyi, Allah'tan reset yapma şeyini akıl etmişler abi.
Vallahi.
Şimdi tekrar bağlayalım.
Vallahi.
Mutlu oldum be.
Vallahi mutlu oldum.
<laughs> Evet, bağlantıyı kurduk. Can kuşlar. Şimdi, aa bak, kulağa taktığınızda şey sesini de veriyor. Kulağı algılıyor da yani. A N C var. Basınç yaptı kulağımda ama hiçbir gürültü engelleme yok gibi. Çok aptalca bir his var şu an.
yirmi sekiz euro o kadar oluyor demek kardeşim basınç.
<laughs> Aa bak.
Oo çok iyi.
Tamam, tahmin ettiğim gibi.
Ben de ben de düşündüm ama
Bak, sesi yükseltiyorum. Veya tam tersi.
telefondan.
Bak, telefondan kısılıyor. Güzel.
Bu gelecek. Bu iPhone'a gelecek. Hissettim şu an.
<laughs> Durdurup başlatma çalışıyor mu ona bakalım.
Evet. Dene.
Şu an müzik durmuş durumda. Bastım. Başladı. Tekrar durduruyorum. Bu arada dokunmatiği çok iyi çalışıyor abi. Hiç beklediğim gibi değil.
Evet, evet, evet.
En başa alıyorum müziği. Aldı. Bir sonraki müzik diyorum.
Ufak bir gecikme var. Bir yarım saniye kadar. Evet. Yarım saniye gecikme var.
Çok iyi ama.
Evet. Harbi şaşırttı bizi. Tamam. Bu da okey. Tüm işlevler çalışıyor şu ana kadar. Gürültü engellemeye geldim.
Şeffaf mod mu?
Transparan modu. Evet, şu an çevreyi çok rahat duyuyorum.
Çok güzel.
Gürültü engellemeye geçiyorum. Evet, kesiyor. Bir uğultu kesiyor. Bir de normali alayım.
Pasif gürültü engelleme.
Aa bak fark var. Ama çok saçma bir gürültü engelleme yani. Uğultuyu çok ufak keser. Yani normal kulaklıklarda aldığımız A N C performansıyla alakası olmadığına eminim. Bu arada bunların yanında yukarıda işte kulaklıkların şarjı yüzde yüz falan yazıyor. Kutunun şarjı yazıyor mesela yüzde yedi şu an, saat yazıyor. Saat de birebir doğru bu arada. on yedi elli iki ikisinde de. İşte Bluetooth'la bağlı mısınız onu gösteriyor yukarıda, geçiyorum. Equalizer var. Değişecek mi bakalım?
Equalizer da var.
Değişiyor ama yani çok kaliteli olmadığı için böyle oynamamıza gerek yok. Biri işte biraz daha dipleri kısıyor falan ama çalışıyor. Fark ediyorsunuz farkı. Devam. beş dakika ne?
Geri sayım herhalde.
Harbiden geri sayım var. Ne alakalı?
E, telefon cebinde, bu elinde.
Işık seviyesi. Aa, ışık da ayarlanabiliyor.
Çok güzel.
Ama fark yok gibi sanki. Ufak var.
Çok hafif, ufak.
Devam. Dil Türkçe olması muntazam. Ekran kilidinin şeyini değiştirebiliyorsunuz, temasını.
Abi çok iyi ya.
Evet.
Kulaklığı çıkarınca ekranı kilitliyor herhalde kulağından. Öyle bir şey mi?
Deneyelim. Çünkü algılıyor kulağa taktığınızda bu arada.
Ben öyle bir şey anladım çünkü. Başlangıçta bakalım. Çıkar.
Şöyle göstereyim. Kulağıma takıyorum. Bak hiçbir şey yapmadım. Kendi başlattı. Çıkarıyorum. Durdurdu. Gayet de güzel çalışıyor gibi.
Çok güzel.
Ufak tabi gecikmesi var. Çıkartırken biraz daha geç durduruyor ama çalışıyor.
Takınca çok iyi.
Bu arada ekranı uyandırmak için dokunmanız yeterli. Arkada falan bir fiziksel butona basmanız gerekmiyor. Böyle açtığınızda pil uyarısı veriyor. Bunu kapat. Saat, tarih. Bu, bunu merak ettim ben.
Bas çeksin.
Çekti vallahi. Şöyle göstereyim. Basıyorum. Vallahi çekiyor. Şaka. El feneri mi? Oha, full açık ekran yapacak. Aç bakayım. Ne el feneri be. <laughs> Kral.
Karanlıkta doyurur ya.
Bence bir boka yaramaz. Vallahi şahane ya. Bak transparan modu gerçekten çok güzel. Şu an çok rahat duyuyorum her şeyi yani. Ve gecikmesiz. Robotik de gelmiyor dışarıdaki ses.
Süper.
Z şu an. Şimdi bir de dokunmatiklerine bakalım kulaklıkların. Bu arada kulaklıkların tasarımlarını da göstereyim. Yani birebir aynı. Hiçbir farklılık yok. Şu alt kısmı, mikrofon kısmı, işte kulak silikonları, şu sensörlerin olduğu yerler falan. Hepsi birebir aynı. Yani mikrofonu da güzel çıkarsa alınır. Ya fiyatı çok pahalı değilmiş. Ha gerçi bin lira falan yapıyor.
Evet. Ama sağladıklarına bak abi.
Ama normal ya. Ben tabii döviz on liraya, döviz on lirayken işte aldığım kulaklıklar da üç yüz elli lira falan, tamam mı?
Fotoğraf çekebiliyorsun. Üzerinde saati var.
Aynı fiyatlar. yirmi beş dolar otuz dolar arasındaydı. Evet, deniyorum. Bir kere bastım. Niye başlamıyor bu? Ha, başlattı. Başladı. Tekrar bastım. Durdu. Tekrar.
Bir dokunma güzel çalışıyor. İki dokunma yapıyorum yine. Bir sonraki müziğe geçti, tekrar yapıyorum. Bir ufak geri bildirim de var bu arada. Üç kere yapalım. Bir önceki müziğe döndüm. Tekrar. Evet. Güzel çalışıyor. Siri de geldi. Diğer tarafa bakalım. Başlattım. Durdurdum. Başlattım. Yine basınç sensörü gibi biraz bastırmanız lazım. Dokunarak da oluyor mu dedim de olmuyor. Bir önceki müziğe geçiyorum yine. Üç kere bastım.
Bir de ses açmayı dene abi. Buradan yapıyorsun değil mi? Şuradan.
Oluyor lan. Hayda. Bunu beklemiyordum bak. Bak aşağı doğru kaydırdım. Şimdi yukarı doğru kaydırıyorum. Aa şakasın. Çok iyi çalışıyor. Aşağı yapıyorum. Geri. Ama bununla çok uğraşmak zorunda değilsiniz. Böyle şey zikir çeker gibi <laughs> oluyorsunuz yani, bir garip oluyor.
<laughs>
Onun yerine ben genelde öyle kullanıyorum AirPods'u. Basılı tutuyorum. Sesi fulle. yüzde yüzü aldı. Tabii ki bunu böyle otobüste falan yapamazsınız ama yolda yürürken yaparsanız çok daha hızlı oluyor. İşte sadece fulle değil mesela. Sesi yüzde otuz seviyesine getir. Bak böyle ayarlıyor kendi. Gayet güzel. Bir ses kaydı da yapalım mı baba?
Yap al bakalım.
Evet, şu an sağ kulaklıktan alıyor sesini. Şu an sesini incelemiş olduğunuz replika AirPods Pro ikiden alıyorsunuz. Ekranlı bir model. Şu an stüdyomdayım. Hafif bir klima uğultusu olabilir ve ufak yankılı bir ortam burası. Çok iyi değil akustiği. Bunu her defasında söylüyorum. Hani bu yaka mikrofonları çok yankıyı almıyor ama şu an biraz yankının olması normal eğer duyarsanız.
Evet.
Gerçi olmaması lazım. Bunların da onu yaka mikrofonu görevi görmesi gerekiyor ama.
Bakalım ses nasıl olacak? Ben de çok merak ettim.
Say bakayım haftanın günlerini.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. En sevdiğim gün.
<laughs> Ne? Sontak.
Zontag.
Zontak. Tamam. Çok kötü değil. İyi de değil.
Kötünün iyisi.
Ya bir replika kulaklık için bence yine okey. Yani ses böyle ııı diye çok uzaktan da gelmiyor. Yani şu an bu kulaklıkta öyle duydum ama bir kulağımızdan çıkartalım. Şöyle bir dışarıya dinletelim. Sen anla. Zaten karşıdakiler öyle duydu. Evet, şu an sağ kulaklıktan alıyor sesini. Olduğunuz replika AirPods Pro ikiden alıyorsunuz. Ekranlı bir model.
Tamam abi, okey. Ee, şey yapalım mı? Bir arama yaptığımız o ekrana gelir mi acaba Mert arıyor diye?
Denemesi bedava hadi. Ara babalık. Aa, Bluetooth bağlı değil.
Yok.
Bağlantıyı koparmış. Kutuya koydum ya. Kapattım kutuyu.
Şu Bluetooth olayı da güzel olmuş. Bağlı mı değil mi görüyorsun ya. Aç çıkar kulaklıkları abi için. Ha geldi.
Ara ama böyle saçma açıkken olacak yani sadece.
Yani.
Bence göstermeyecek. Aa gösterdi. Vallahi şaşırttı. Açtım. Açılıyor da. Konuş bakayım.
Alo, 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 alo.
Bir dakika. Ver sesi.
Alo, alo. Oha. Bundan konuşuyorsun şuradan.
Alo.
Evet. Bak.
Duyuyor musun beni?
<laughs> Üstündeki mikrofondan konuşuyorsun.
Evet lan. <laughs> Oha çok acayip. Ama sesi duyamıyorum. Dur bakayım.
Duyuyor sesi. Bana geliyor sesin.
Geliyor mu? Geliyor abi.
Geliyor.
Aa çok acayip. Ama keşke şu hoparlörlerinden de konuşabilseydim. O zaman olay, olaysın. Dur bakayım. Alo.
Abi sesin çok iyi geliyor.
Alo.
E oradan da geliyor, oradan da.
Çok acayip. Ya bu ne oğlum? <laughs> Siz ne yaptınız ya?
Vallahi billahi. Şöyle söyleyeyim, cidden daha pahalı olur diye düşünüyordum bunu. Eğer bu yani bu tarz bir şeyin kırk beş elli falan olur diye şey yapıyordum.
Yani şöyle, normal olanlar da böyle ekransız olanlar da çok fiyat farkı yok. Onlar da yirmi yirmi iki dolar falan veya euro.
Evet.
Hani replika tanıtıyorum vesaire ama genellikle önermiyorum. Ama işte ben şekil yapayım, AirPods'um olsun, AirPods'um varmış gibi göstereyim diyorsanız alabilirsiniz. Bu arada gerçekten kaliteli replikalar da var ses olarak. Ama tabii ki orijinaliyle kıyaslanamaz. Yani Apple bunun üstünde Ar ge yapıyor, uzamsal sesler bilmem ne, A N C'nin kalitesi falan. Tabii ki alakası yok ama yine de bin lira, sekiz yüz liraya aldığınız kulaklıkların hissiyatını yaşatan replikalar da mevcut. Ses kalitesi için onu söyleyemem, bu parayı hak ediyor diyemem belki. Ama şu ekranlı olması vesaire gerçekten çok değişik yani.
Ve fonksiyonların hepsinin çalışıyor olması.
Evet, hiç böyle boş fonksiyon yok gerçekten. Bu da acayip.
Çok acayip, çok garip.
Evet, teşekkür ederim ürün için. Vallahi uzun süredir böyle yorumlayabildiğim eğlenceli bir ürün incelememiştim. Teşekkürler Seçkin Ayazlar.
Ürün linkini eklersin açıklamaya.
AliExpress'te varsa evet, aşağı açıklama kısmına ekleyeyim. Oradan bakabilirsiniz. Hatta bir liste daha yapayım. Önerdiğim bu fiyat bandındaki kulaklıklarla alakalı favorilerim var. Böyle iki üç tane kulaklık ekleyeceğim. Onlara da göz atabilirsiniz. Yapmayı unuttuğumuz bir şey olmadı herhalde, değil mi? Baştan sona çıtır çıtır bir video yaptık.
Güzel.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyoruz artık biz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.